Herkese yeniden merhaba. Kısa bir süre önce MSÜ için hazırlamış olduğum bir seri denemelere başlamıştık. Bugün hep beraber ikinci denemeyi çözüyor olacağız. Şimdi ikinci denemeyle başlayalım. Demişim ki aşağıdaki organik maddelerden hangisi dehidrasyon sentezi sonucu oluşmamıştır? Dehidrasyon sentezi küçük moleküllerin birleştirilerek büyük organik moleküller elde edilmesi. Ama burada bahsettiğim küçük molekül yine organik olmalı. Yani küçük organik moleküller aralarında bir kimyasal bağ oluşturarak büyük bir organik molekül oluşturur. Bir de açığa su çıkartırsa biz buna dehidrasyon adını veririz. Fosfolipid yapısında bulunan yağ asidi ve gliserollerin dehidrasyonu sonucu oluşmuştur. Glikojen yapısında bulunan glikozun dehidrasyonu sonucu oluşmuştur. Maltoz yine yapısında bulunan glikozun dehidrasyonu sonucu oluşmuştur. DNA yapısında bulunan nükleotitlerin dehidrasyonu sonucu oluşmuştur. Ama steroidler halkasal ve herhangi bir dehidrasyon sonucu oluşmamış, zardan doğrudan da geçiş yapabilen özel lipid molekülleridir. Dehidrasyon sonucu oluşmazlar. Bu yüzden cevabımız C'dir. Geldim ikinci soruya. Mantarlar alemindeki canlılarda görülen özelliklerinden hangileri bitkiler alemindeki canlılarda da görülür? Aktif olarak yer değiştirmeme bitkilerde de görüyoruz. Onlar da kökleriyle bir yere bağlı kalırlar. Bu şekilde aktif bir yer değiştirme hareketi yapmadan yaşarlar. Fermentasyon bitkilerde de görülür. Bitki tohumlarının fermentasyon yapabilme yeteneği vardır. O yüzden bu da doğrudur. Ancak saprofit beslenen bir bitki yoktur. Bitkiler ancak ototrof ya da parazit olabiliyorlar. Bu yüzden cevabım C olmuş oldu. 3'teyim. İnsanlarda AB0 kan grubu sisteminde A ve B genleri birbirine eş baskın, 0'a ise tam baskın özellik göstermektedir. Aşağıdaki soy ağacında kan grubu eş baskın özellik gösteren bireyler boyalı olarak verildiğine göre kan grubu eş baskın olanlar kimler? AB kan grubu. O zaman burada taralı olanlar AB olmuş oldu. Buna göre numaralanmış bireylerden hangisinin çekinik kan grubu fenotipinde olduğu söylenebilir? Çekinik kan grubu kimdir? O da sıfırdır. Şimdi bakalım. Bunların her birine şöyle iki tane boşluk koyalım ve oraları doldurmaya çalışalım. Şuradaki AB bireyler anne ve babalarından birinden A, diğerinden B alır. Uyduralım. Bundan A aldıysa bundan B ya da eğer birden B aldıysa 2'den A alacaktır. Ama biri A, biri B. Sıfır kan grubu nasıl yazılır? 0, 0. Şimdi bir tanesi A, bir tanesi B olan hangisi olduğu önemli değil. Biri 1, biri ikinci birey. Sonuçta İçindeki genlerden birinin A ya da B olduğundan artık haberimiz var. O zaman artık bu bireylerin sıfır kan grubu olamayacağını biliyoruz. Çünkü iki tane sıfır taşıyamayacaklar. O zaman 1 ile 2 gitti. Bakın eleyelim hatta şıkları da. Sonra geldim Şu AB'nin çocuğu 5'e. 5 numara genlerini kimden alacak? Birini anneden, birini babadan. Bu durumda 5 numara ya A alacak ya da B'yi mutlaka babadan alacak. Ya A aldı ya da B. Bilemiyorum hangisi olacağını. Böyle olunca genlerinden birinin A ya da B olacağını ben öğrendiğime göre o zaman 5 numara 0 olamayacaktır. O zaman ne oldu? 5'te gitti ve cevabım direkt D olarak çıktı. Ama tabii ki bakalım. 3 numara 0 olma ihtimali nasıl olabilir? Eğer 1 ve 2'nin şu yanları A0 B0 şeklindeyse bu sıfırlar 3 numarada yan yana gelip 3'ün 0 olmasını sağlayabilir. 4'e gelelim. 4'ün zaten biz kendi ailesini tanımıyoruz. Dolayısıyla 4'teki genler arası hakkında hiçbir fikrim yok. Ve evet 0'a ait olabilir. 0 olmayacağını gösteren elimizde hiçbir bilgi olmadığı için bu da cevaplarımda olacaktır. 4 değil. Bitkilerin eşeyli üremesi ve vejetatif üremesi sırasında olaylarından hangileri ortak olarak görülür? Hücre farklılaşması çok hücrelilerin hangi çeşit üremesi olursa olsun hepsinde görülen bir durumdur. Çünkü oluşan hücre farklılığa uğrayarak farklı bir hücreye dönüşecektir. O yüzden bu ortaktır. Hücre sayısının artması. Üreme diyorsak bu zaten olmalıdır. Hücre sayılarını arttırarak üremenin gerçekleşmesini sağlayacaklardır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Ama genetik çeşitlilik oluşumunu sadece eşeyli üremede görürüm. Vejetatif üremede herhangi bir çeşitlilik söz konusu olmayacaktır. Bu yüzden de cevabım C olmuş oldu. Geldim 5. soruya. X, Y, Z ve T popülasyonlarından oluşmuş bir komünitede canlılar arasında beslenme ilişkisi bulunmakta ve aralarında besin zinciri oluşturmakta olup canlılarla ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ve T popülasyonlarından oluşan besin zinciri aşağıdakilerden hangisidir? X canlısı Z canlısının avcısıymış. O zaman Z'yi kim yiyecek? X. Demek ki Z'den X'e mutlaka ok gitmeli. Z'den X'e A'da gitmiyor. Z'den X'e yok. Z'den X'e gidiyor. Z'den X'e gidiyor. Z'den X'e gidiyor. Devam ediyorum. T canlısı ışık enerjisini kullanabilmektedir. Demek ki T canlısı üretici. Yani en altta. O zaman benim besin zincirim T ile başlamak zorunda. Çünkü üretici ile başlarız. O zaman bunlar da gitti. Cevap zaten sadece E olarak kalmış oldu. Ama devam edelim gene de. Y canlısının vücudunda biriken zehir miktarı en yüksek. Diğerlerinden yüksekmiş. O zaman Y en üst trofik düzeyde olmalı. Yani en sonda olması gerekiyor. Bu yüzden de cevabım E olmuş oldu. 6'dayım. Aşağıdaki hücre organeli görev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Mitokondri, etil alkol fermentasyonu gerçekleştirme, Yanlıştır. Çünkü mitokondrinin görevi oksijenli solunumdur. Fermentasyon asla mitokondri organeli içerisinde gerçekleşmez. Zaten genel olarak fermentasyon hiçbir organel içerisinde gerçekleşmeyecektir. Cevap belli ama devam edelim. Ribozomlar protein sentezler. Koful birçok görevi vardır ama bu görevlerden bir tanesi de endositoz ve eksositozda görev almaktır. Bu da doğrudur. Sentrozom iyi ipliklerini oluşturur ve kloroplast fotosentez yaptığı için ışık enerjisini kullanacaktır ve cevabım A olarak çıkmıştır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle ikinci denememizi tamamlamış olduk. Umarım burada anlattıklarımı anlamış, beğenmiş ve eğer varsa eksikleriniz tamamlamışsınızdır. Bir sonraki yani üçüncü denemede tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.